Seda, az önce orada benimle alakalı konuşma var mıydı?
Vardı tabii.
Niye benimle konuşmuyorsunuz da arkamdan konuşuyorsunuz gidip?
E gel seninle de konuşalım.
E beni çağırdınız mı? Benim sıkıntım varsa gel benimle konuş.
Konuşmanın içeriğini biliyor musun? Benim, benim bir şey söylediğimi nereden biliyorsun?
Arkamdan konuşma.
Burada bile sana cevap vermedim.
Konuşun.
Yusuf seninle göz göze geldik farkındaysan.
Kardeşim kaşık bir şey varsa benimle konuşacaksın.
Doğru muydu yaptığı?
Ya ben ben rahatsız olmadım ama rahatsız olana da saygım var.
Ya saygım var da o tonda söylenmez. Hani bana baştan uyarır, ben de bir daha Sabriye'nin tabağına elimi koymam yani.
Seda, sıkıntın onunla değil. Ben sadece dediğim e, kaşık diye bir şey var, anladın mı? Son pay, pay da olsa.
Üslup diye de bir şey var zaten yani.
Elinle yapma. Burada hijyen diye tamam bir şey yok ama niye kaçıyorsun?
Tam Sabriye ya koymam dedim zaten.
Açıklayacağım, anlatacağım sana.
Ben mi kaçacağım? Ben mi kaçacağım?
Gidiyorsun, açıklıyorum sana.
Böyle bir konuşma şekli yok.
Anlatıyorum sana.
Hijyen diye bir şey var diyorsun.
Ya bir,
Ben de sana diyorum ki Sabriye bana baştan söylersin. Ben hiç elimi uzatmam. Baştan şey yaparım. Öyle koyma, sen tepkinin
Ben gördüğüm için
onun biraz konuşma tarzı öyle
farkında mısın?
söyledim sana direkt, anladın mı?
ama onu zannetmiyorum kötü niyetle söyledin.
Ben nereden bileyim seni elinle koyacağım?
Konuşma tarzı biraz Sabriye'nin şey üslubu bozuk gelmiş olabilir Seda.
Doğrudur Okay ya, doğrudur.
Ben ilk kez... Ay şu maskeleriniz bir düşse de.
Sabriye ne diyorsun Allah'ını seversen ya. Biz sana buraya geldiğinden beri hiç kötü davrandık mı? Kötü bir şey yaptık mı? Az önce orada geldin, adam mı oldunuz dedin. Normalde başkası bunu söylese sen ne demek istiyorsun deriz.
Ben bir şey söylüyorum, kale almıyorsunuz, anladın mı?
Ama biz, sen, biz senin niyetinden şüphe etmediğimiz için Sabriye niye böyle dedin, biz adam değil miyiz falan bile demedik.
Niye az önce arkamdan konuşuyordunuz?
E gelseydin seninle de konuşurduk.
Niye geleyim kardeşim, beni mi çağırdınız?
Ya seninle, seninle konuşulmuyor ya.
Sıkıntı varsa gel konuş benimle.
Seninle gerçekten konuşulmuyor.
Konuşulur, denedin mi hiç?
Hiç tartışma yokken adam mı oldunuz dedin, farkında mısın? Bunun farkında mısın sen?
Kale almadığınız için dinle bir şey söylüyorum.
Neyi kale?
Ya tamam Seda git ya.
Sen kız orada bir şey söyledi. Neyi kale almadık dedi.
Git.
Genelde söylüyorum dedin. Söyleseydin neyini kale almadık?
Vallahi Se Sema neyse sen de aynısın.
Hangi fikrini? Ha, senin derdin başkaymış ya.
Aynısın yani.
Söylesene bunu.
Benim derdim falan yok. Görüyorum gitgide.
Söylesene bunu Sabri.
İyice tanıyorum yani.
Sabriye Seda savaşı değil bence. Sabriye'nin yıllar önce hala Sema'dan alamadığı acılar, alamadığı hırsı Seda'ya yansımış durumda.
Ya işte bir hayır vardır, onun da içindeki çıkmış oldu. Hiç tartışma, hani onun bana normalde Seda kırıldın mı? Ya da ben sana içimdekini söyledim, beni yanlış anlama.
Evet.
Ya da canım istedi söyledim diyebilirdi.
Evet.
Hani benimle tartışabilirdi. Söylediği tek kelime senin Sema'dan hiçbir farkın yokmuş.
Aynen.
Kuyruk acısı, tamamen kuyruk acısı.
Yani her şey bir vesile.
Aynı film bir daha tutmaz. Sabriye Adem'ini arıyor geldi geleli. Adem'i bulamaz. Bizim içimizde hiç bulamaz zaten. O film bir daha tutmaz.
Şuraya geleli benden insanlık dışında tek bir şey gördü mü acaba? İnsanlık dışında tek bir hareket, tek bir surat yapmak.
Ya geldiği Tamam işte ben sana diyorum geldiği ikinci gün sana Sema dedi, Furkan dedi, İlhan dedi, Serhat dedi ya.
Her şeyine yardım ettim. İnsan bu kadar mı nankör olur?
Daha ne desin? Yarası var ki.
Ya dolu gelmiş zaten.
Tabii canım ya.
Benimle kavga edecek bir şeyde değil şu anda. Ben o seviyede kavga etmiyorum çünkü. Söylediği sözler durup dururken hiçbir tartışma sebebi yokken direkt ağırlaşıyor. Ben kendimi o konuma düşürmek istemiyorum. Bir süre görmezden geleceğim. E tabii saldırıya geçerse cevabını alır. Ama çok gereksiz tartışmaların içine de girmeyi düşünmüyorum.
Aramızdaki zaten en zayıf halka.
İnsan, insanoğlu böyle.
Ümit ediyorum ki ilk Çok o gider.